Önümüzdeki 48 saat boyunca bütün öğünlerimi çizgi film karakterlerinin ikonikleşmiş yemeklerini yiyerek geçireceğim. Tabii öyle gelişigüzel yemekler seçmek istemedim çünkü birçoğu güzel yemekler bildiğiniz üzere. Bir kura sistemi yaptım ve 2 gün boyunca günde 3 öğün olmak üzere yemeklerimi buradan seçeceğim. Ve çıkan yemek dışında hiçbir şey yemeyeceğim. Neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Toplamda 10 seçeneğimiz var. Garfield'ın en sevdiği yemek lazanya, Simpsonlarla bağdaştırdığımız donut, Ninja Kaplumbağaların olmazsa olmazı pizza, Bugs Bunny'nin elinden ayırmadığı havucu, Şirinlerin hep topladığı çilekler, Sünger Bob'un klasik yemeği yengeç burger, Tom ve Jerry'deki peynir, kurabiye canavarının kurabiyesi, Temel Reis'in kaslarının sebebi ıspanak ve son olarak eklediğim bonus yemeğimiz Tazmanya canavarı. Bunu ekleme sebebim Tazmanya canavarının her şeyi yiyebilmesi. Bu çıkarsa ne istersem yiyebilirim. İnşallah çıkar. Bakalım önümüzdeki 2 günü hangi yemeklerle geçireceğim. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Kanka çok psikolojim bozuk.
Günaydın.
Challenge şu andan itibaren başladı. Gerçekten korkuyorum. Ne çıkacağına dair en ufak fikrim yok. Tek istediğim sabah olduğu için en azından şöyle hafif, güzel, düzgün bir şey çıkartıp kahvaltımı öyle edip.
Karpuz peynir var mı?
Karpuz peyniri hangi karakter yiyor kanka?
Ne bileyim ya.
Hazır mısın? Aha, gördün mü, düştü bir tane.
Bak şuraya bir tane düş.
Benim kaderim bu. Önce kameraya göstereyim mi? İyi mi? İyi mi? Kanka yok ya, sabah oğlum bu kadar yağlı bir şey. Bir şey söyleyeceğim. Bir de lazanya tam öğlen yemeğiydi. Şu an lazanyayı çektiğime göre bu geri kalan onlu var ya.
Bence akşam yemeği.
Buradan bana kesin çok pis şeyler çıkacak. Zaten çok az güzel şey var.
Boz.
Neyse dur, lazanya buluyorum. Şu an ben hiç mutlu değilim ya. Siz hiç sabah yedin mi sen hiç lazanya? Garfield dışında ve Berat dışında kimse yememiştir. Eklediğim bir not varsa diyor. Not olarak da diyorum ki az yağlı olursa. <laughs> Allah'ım ya. Allah'ım ya. Challenge'ımızın ilk öğünü maalesef lazanyayı söylemiş bulunuyorum arkadaşlar. Ye ye.
Tostumu yiyorum.
Bir parça versene. Ne olur lan.
Yasak yasak. Elime bak, full yağ.
E tamam, benim lazanyam da yağlı. Aynı mantık o zaman.
Ama tost yani.
Ama aynı mantık o zaman. Bence o kadar da zorlanmam. Benimki bir de gelmedi hala. 40 dakika oldu. Duş aldım çıktım hala gelmedi. Şuna bakın arkadaşlar.
Daha gelmedi.
<laughs> Kanka ya gelene kadar donmuş zaten ya. Mutlu değilim ben şu an hiç. Siz burada bak tost yediniz ne güzel. Halime bak.
Benim tostum nerede?
Daha öğle yemeğimiz var zaten. Evet arkadaşlar. Yani. Oo!
Uuu, sarımsak soğan bir şey koktu.
Şu an mutlu değilim.
Buraya niye girdin? <laughs>
Burası kokmuyor şu an. Kanka. Garfield'ın sevdiği lazanya bu olamaz yani. Mümkünatı yok. Neyse yiyeceğiz artık, ne yapalım. İçerik için. Siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Donmuş bir de.
Donmuş kanka. Yiyorum. Kanka çok soğuk. Yok benim bugün midem çok bulanacak ya. Ya o kadar yemek içinden. Ya Garfield'da vardı yani. Bunun nesini seviyor Garfield? Arkadaşlar ben bunu böyle bu şekilde yiyeceğim. Yiyebildiğim kadar ya, doyana kadar. Öğle yemeği de bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum.
Evet, ben yaklaşık 5 saate yakındır açım.
What's your name?
Açım, açım.
Açım. Açım.
Açım.
Nice to meet you. Açım.
Nice to meet you, açım. Sen galiba acıktın sen de.
Ben acıktım, yemek yemek istiyorum da.
Sen de. Sen zaten sanayi tostunu yedin. Sen ne yemek istiyorsun?
İskender falan olur bana ya.
Kanka.
İskender falan yerim ya. Yok mu senin kuranda?
İskender değil mi? Dur ağlayacağım.
Yok mu kartlarında İskender?
Kanka hangi çizgi filmde İskender?
O ne lan?
Delireceğim, anlamadı içeriği. Bonus gelirse istediğim her şeyi yiyebiliyorum. Eğer o bonus gelirse var ya seninle bir İskender yiyeceğim.
Oo. Aa, aa.
Oh, tamam şimdi dur. Evet, kağıtlar burada.
İyi bir salla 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 salla.
Hangisini alayım? Şunu alayım mı? Bunu aldım.
Al bakalım onu hadi.
Tamam, garanti doydum.
Garanti %100 doydun.
Garanti doydum.
Ne oldu?
Kanka delireceğim ya. Havuç, havuç.
Oo, ben utanırım senin yanında İskender yemeye.
Allah Bugs Bunny'nin belasını versin ya.
Ben yiyemem, saygısızlık. Yanında İskender yiyemem seni.
Ne haber canım? Haber canım.
Oğlum açsın bir de, ben üzüldüm lan sana.
<laughs> Vallahi ben bu nasıl eziyetli bir video ya. Keşke kilomu tartsaydım videonun başında. Ben kesin aşırı zayıflayacağım bu videoda. Havucu ben hiç sevmem. Sen nasıl yiyeceksin lan o İskender'i?
Ben üzüldüm lan sana, yemin ediyorum.
Gönlün için rahat edecek mi?
Ama abi açım ya, ben de 6 saattir falan yemek yemiyorum.
Kanka o sanayi tostunu babam mı yedi benim şapur şupur? Bugs Bunny dışında havuç seven birini görmedim.
Havuç seviyorum, gözleri güzelleştiriyor.
Benim gözlerim zaten güzel şekerim. Gerek yok havuca.
Sarılalım mı burada?
Gel. Of.
Üzüldüm lan sana.
Abone olup like atın da bari. Aç kalacağım bugün. Şöyle güzel. Canım. Çekilebiliriz. Bir parça yemeğiniz var mı fotoğrafta? Bir parça simit mimit bir şeyiniz yok mu gençler?
Havucun ortası var böyle, tamam mı?
<laughs> Şey mi? Şemsiye çikolatanın başını ısırınca gelen o tat.
Öyle bir şey, öyle bir şey. Ortası var havucun, orası çok lezzetli.
Recep İvedik <laughs> 4'te kızı but olarak görüyor ya. Seni şu an öyle görmeye başladım. <laughs> Saldıracağım sana.
Havuç kafa. Aha havuç.
Ben bunu yıkamadan mı yiyeceğim?
Aa evet. Ye işte dümdüz.
Nasıl olacak? Maymun çiçeği olurum kanka. Havucu geç de bu ne kadar güzel bir ısır. Gel kıçımı ısır. Yok mu torba?
Abi bir tane al, ye ye çık, 10 lira bırakalım işte şuraya.
Kasada tartılacakmış.
Sana bunun tam gramajını söyleyeyim mi ver?
Sana söyle.
Söyleyeyim mi? Hazır mısın?
Söyle, hazırım.
58 gram. 2 gram.
8 gram çıkarsa sana 1000 lira veriyorum nakit.
Yok 52-58 arası gel.
1000 lira veriyorum 58 grama. Bakalım kaç gram çıkacak.
58 gram ya.
Net mi?
Net 58 gram.
105 gram. Ver çabuk.
Oha, bir havuç nasıl 105 gram olabiliyor ya?
Ver çabuk. Bak burada havucumuz var. Biraz da su aldım.
Emre ne yapıyorsun? Ya poşetlikse?
Baksana halime şöyle.
Oğlum ben olsam senin ben de bakardım.
Şeyi mıncıklıyorum, havucu mıncıklıyorum torbada. Ama bak temizlendi havuç ha, rengi değişti. Tupturuncu oldu. Bak tam Bugs Bunny'ninki bu. Tam aynısı. Ne diyorsun?
Ben izlemiyorum oğlum öyle şeyler.
Küçükken Bugs Bunny izlemiyor muydun sen?
Keloğlan izliyordum. Uzun, uzun. Pinkecan dede.
Sen bayağı Keloğlan fanısın. Tamam hadi gel.
Uğraşamam senin havucunla falan. Gidiyorum İskender yemeye.
Tamam hadi hızlıca gidelim de İskender'ini ye. Ne yapıyorsan yap ya.
Tereyağı var mı?
Kanka yapma ya.
Tereyağsız olmaz ama bu yani şu an.
Kanka yapma ama ya.
Oğlum sana ne yapayım biliyor musun? Bandırayım sosuna falan böyle. Bir de üstüne tereyağı döktüreyim, al İskender.
Kanka be. Of hiç iyi hissetmiyorum ben kendimi şu an.
Tereyağı.
Oğlum İskender'e bak lan. Ağzım sulandı. Yok öldüreceğim kendimi.
Şunu ya. Şunu var ya içerim. Aç kaldın sen. Ben üzülüyorum sana ya.
Kusacağım lan. Yok Bugs Bunny'den nefret ediyorum.
Batır batır batır.
Nasıl? Biraz daha iyi.
Yağlı güzel oldu.
<laughs> Bu ola.
Neyse arkadaşlar, ikinci öğünüm havuç. En azından sabah öğününde, ama onu da yiyemedim ki, o da donuk geldi yani. Bu şanssızlık şaka gibi. Eğer bu gece güzel bir şey çıkmazsa 48 saati gerçekten tamamlayabilecek miyim? Hiç emin değilim. Umarım güzel bir şey çıkar. Evet, evime geldim efendim. Saat şu anda gece 12 civarı falan ve gerçekten kurt gibi açım. Hani birazdan böyle kurda falan dönüşebilirim. <laughs> Ne alaka ya? Açlıktan şaka yapamıyorum. 8 adet kağıdımız var. Ben bu içeriği çektiğim için bu arada gerçekten şu anda pişmanım. Bu içeriği yabancı bir YouTuber'dan çaldım. Adını unuttum adamın ya. Ayıp olmasın diye söyleyecektim. Ama aslında çalmadım. Harmanladım. Benim içeriği gördüğüm kişi 24 saat boyunca hepsini üst üste yemiş. Ben hayır dedim. Ben kura yapacağım dedim. 2 güne bölüp 6 öğün yapacağım dedim. Bence benim içeriğim daha iyi. Allah'ım lütfen pizza çıksın. Delireceğim. Gerçekten delireceğim ya. İnanamıyorum şu an. Psikolojim hiç iyi değil arkadaşlar. Karıştırıyorum. Hangisini alacağım? Bunu aldım. Allah'ım. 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 İnanamıyorum şu an. Burger. Burger. Yani pizza ya da burgerciydim ve burger. Mert ne oldu lan? Ne oldu? Ya pizza çıksa direkt pizza söyleyecektim. Burger çıkarsa yengeç burgeri kendim yapmak istiyorum demiştim videoyu çekmeden önce ve bugün sizlere yengeç burger yapmaya çalışacağım. Hem de hangisini yapmaya çalışacağım biliyor musunuz? Bir ağlayan Johnny burger yapacağım.
Turşu, ekstra soğan, kıvırcık, peynir, domates ve ekmek.
Bu malzemelerin hepsi var mı bilmiyorum. Vardır. Var galiba. O zaman şimdi Emre Uzunboy usulü ağlayan Johnny Burger, yengeç burger geliyor. Hoppa! Merhaba. Ben Şef Emre. Prodüksiyondan asla ödün vermem. Gel buraya. Şefim gel buraya. Ne yapıyorsun?
Merhaba. İyiyim Burak.
Bro ne yaptın?
İyiyim. Sen ne yaptın?
Ben hiç iyi değilim.
Sebep?
Sabahtan beri açım. Gerçekten açım. Onun için bugün güzel bir ağlayan Johnny Burger yapıyoruz. Bunu yapmazsak açlıktan öleceğim bugün. Tabiri caizse affedersiniz.
Bir ağlayan Johnny hemen geliyor.
Ha.
Bu hamburgeri bugün yemezsem ortalık birbirine girecek. Okey. Gel buraya. Hakan Çalhanoğlu burada.
On numara her yerde.
Haydi bakalım. Bu arada bugün kuru fasulye pilav yapmışsın ama yiyemiyorum.
Ben götürdüm.
Ayıp değil mi ama? Şimdi her şeyden önce tavayı çıkartıyorum. Gel. Dur demedin anne bana ama sen ne biçim şefsin? Köftemi çıkartacağım. Köftelerim taze dur. Biliyor musun? Her şeyden önce Sünger Bob'un favorisi. Benim de favorim. Göbek. Bu arada ben Sünger Bob'a benziyor muyum? Benziyorsam çok hakaret yani. Çirkin çünkü bayağı Sünger Bob. Biliyorsunuz temizlik imandan gelir. Millet maymun yiyor. Maymun çiçeği virüsü şu anda dünya genelinde yayılıyor. Onun için göbeğin en başını bir atın. İzninizle şapkamı çıkaracağım. Bu şekilde bunu da atın. Beğenmedim. Ben böyle böyle atacağım bütün göbeği. Bu şekilde döktüm. Bunu bir suya koyalım. Böyle bir çalkalayalım. Bu burada yıkana dururken. Bu arada ben Derya Taysal. Neydi o kadar? Özcanlar köfte. Bayılıyoruz. <laughs> Her gün yiyorum. Elim köfte.
Dana mı oku bakayım.
Çiğ yedim ilk defa, yaladım. Şimdi her şeyden önce köfteyi buraya koyuyorum.
Hayır canım.
Tavaya koymayacağım mı?
Önce bir yağı bir kızdır ya.
Nefret ediyorum senden. Ne? <laughs> Senin gülebileceğin şakalar yapıyorum bugün.
Ben...
Oo. Sünger Bob'unki direkt o yani. Ocağımızı yaktım. Arkadaşlar bu arada bir yaklaşırsan ocağımızın kulbunun ucu yok. Lütfen like atın. Bomba bir şey olacak. Köftemiz. Oh my god. Bomba olacak.
Oy, o.
Anne. Ne yapacağız? Anne yağmur oluyor.
Ay.
Ne yapacağız? Kaçalım mı? Genelde anneler böyle yağdan korkmaz da sen de kaçıyorsun. Asit yağmuru oldu. <laughs> Koyuyorum. İtti sığmıyor. Kaçalım. <laughs> Allah uzaklaş. Anne bu ne, biz ne yapıyoruz ya? Sünger Bob'da hiç böyle olmuyordu. İmdat!
Vallahi.
İmdat! Allah! Allah! Yok ya, Sünger Bob şapur şupur yapıyordu ya. Oo. Yengeç burger burgerinin ekmeği gibi olsun diye samlı. Şimdi en sevdiğim kısma geçiyoruz. Tadım zamanı. Oo.
Aa Emre hep boş çekmemişiz. Video kapalı. Şakaya gel.
Şakaya gel. 3 milyon izlenir bu şaka. <laughs> Harikası. Evet, hazırsanız yengeç burger geliyor.
Önce ekmek, sonra köfte, ardından ketçap ve hardal, turşu, ekstra soğan, kıvırcık, peynir, domates ve ekmek.
Oo! Gerçekten yaşadığım heyecanı anlatamıyorum. Öncelikle şapka çıkarılır yeteneğime. Of of of! Yengeç burger. Küçüklüğümden beri hep hayalimde. Her izlediğimde ulan acaba tadı nasıl diyordum. Tabii onlar böyle bahçeli evlerde bir mutfakta yapmıyor. Onun için daha güzeldir muhakkak. Ama ben güveniyorum. Yani harika değil ama şu an o kadar açım ki çok güzel geliyor. Çünkü manyak açım yani, korkunç açım. Bugün bana gelen en güzel yemek de hayat böyle işte. İnsan bir ev yapımı hamburgere bile bu kadar yükselebiliyor. Bakalım yarın sabah ne çıkacak? Gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Öpüyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın. Millet uyanma şeyi çekmeden önce bir saçını başını yapıp öyle uyandım diyor. Bana bakın. Çapaklı çapaklı uyandım yine. Allah'ım. Hadi bakalım. Şu anda dördüncü öğünümüz. Yani ikinci günümüzün sabah öğünündeyiz arkadaşlar. Sabah öğünü olduğu için yine birazcık tırsıyorum. Çünkü mesela dün akşam öğününde pizza istiyordum. Şu an hiç pizza istemiyorum. Hayat böyle işte, ne kadar değişiyor. Özellikle pizza ve ıspanağı asla istemiyorum. Zaten ıspanaktan nefret ederim. Tek hedefim güzel bir şey çıkarmak. Şirinlerin çileği olabilir. Evet. Kağıtlarımız burada. Şunu alıyorum. Hazır mısınız? Peynir! Bir şey söyleyeceğim. Peynir gayet okey. Zaten peynir kahvaltılık bir şey. Tom ve Jerry'nin peyniri. Peyniri severim ama sadece peyniri niye seveyim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar mantıken bakınca Tom ve Jerry'nin yediği peynir bu yani. Ben böyle bir peynir bulamam. Bir dakika hemen babama soracağım. Baba ben bunu nasıl bulacağım?
Böyle peynir yok ki oğlum.
Nasıl yok ya? Yiyor Tom ve Jerry durmadan.
Bunlar çizgi film ulan.
Ya dümdüz kaşar peyniri mi yemem lazım o zaman?
Ha, kaşar peynir. Ya beyaz
Peki ayıp değil mi sen ben bu kadar açlıklarla savaşıyorken burada şapur şupur karpuz yiyorsun?
Aç mı duracağız? Bana ne ulan?
Neyse arkadaşlar, en azından kaşar beni öğlene kadar tutar. Hayır, prodüksiyon da yok yani. Kaşarımız da Tom ve Jerry kaşarı değil ki. Neyse bakın, Tom ve Jerry kaşarına en benzeyen kaşarı buldum.
Bozuk mu lan bu? Yapacak bir şey yok. Kaşarın tadı baya kötü ama aç kalmaktansa yiyeceğim. Ben bu içeriği niye çektiğimi anlamıyorum. Umarım beğenirsiniz. Neyse hadi öğle yemeğine geçelim. Yani 5 saat sonraya falan. <laughs> Evet, ikinci günün ikinci öğünündeyiz. Öğle öğününde. Gerçekten açlıktan midem götüme yapıştı. Sabah kaşar yedim ve o kaşar bozukmuş. Annem sağ olsun. Sonradan bana "Aa, o kaşar bozuk, niye yedin?" dedi. Kaşar bozuksa neden buzdolabında anne? Bu arada Agalarla 2 gün vlogundan burayı hatırlayan varsa like atıp abone olsun. Ne diyeyim ki? Büyüdük, yaşlandık bak. Hiçbir dostum yok yanımda. Şimdi öğünümü seçeceğim. Manifest yapmak için şu şekilde bir pizzalı tişört giydim. Ninja kaplumbağalarlı. Bu da benim manifestim. Allah'ım ne olur ninja kaplumbağalar gelsin. Daha hani nasıl manifest diyebilirim? Daha ne yapayım? Bence pizza. Ne diyorsun?
İnşallah.
Ispanak gelmesin de. Hadi bakalım. Dur uçmasın. Yemek. Burada. Şimdi bunun içinden pizza çıkacak. Allah'ım manifest. Ve ben bugün güzel şöyle 8 dilim bir pizza yiyeceğim. Hazır mısın? Donut. Üzüldüm biraz. Ne diyeceğimi bilemedim. Tamam hadi donut almaya gidelim. Ben artık bıktım, her şeyden bıktım. Gel takip et beni. Ben yine aç kaldım değil mi? Bilmiyorum, çok üzüldüm şu an ya. O kadar hazırlandım yani. Pizzalı tişörtler falan giydim. Belki ama akşam pizza çıkar. Bakalım. Oo, direkt Simpsonlar donut'u buldum. Merhaba, kolay gelsin. Şu pembe renkli şekerli donut'tan alabilir miyim bir tane? Bir tane. Nasıl yiyeceğim ben onu? Yok ama. Aslında çok şekerli ama millet bunu kahvaltı niyetine yiyor Amerika'da. Demek ki poğaça gibi düşünebilirim. Millet kendi kendime konuşuyorum sanıyor. Deli sanıyorlar beni. Aynısı, aynısı. Simpsonlardakinin aynısı. Şuna bak. Aynılar. Ne diyorsun? Aynılar. Ben şey mantığında düşündüm arkadaşlar. Amerikalılar bunu poğaça niyetine sabah yiyor. Yani bence beni de tutar. Sadece çok şekerli. Ona da yapacak bir şey yok. Yiyeceğim yani. Okey ya. Geriye son bir öğün kaldı. Şu an hedefim ya Tazmanya canavarının bonusu ya da Ninja Kaplumbağaların pizzası. Bakalım akşam ne yiyeceğim? Akşam dediğim ben 2-3 saate yerim zaten bir şey. Dayanamıyorum çünkü gerçekten iyi değilim arkadaşlar. Hiç iyi değilim. Ay ay. Evet. Ne yapıyorsunuz? Saçımın haline bakın. Dostlarım saat şu anda gece 11.30-12 arasında falan. Ve 48 saatin sonuna gelmek üzereyiz sanırım. Bilmiyorum, ben tam saat hesaplaması yapmadım. Hani toplamda 6 öğün olacak şeklinde yaptım. Ve şu anda 6. öğünümüze geldik. Başardım. Burada kağıtlarımız var. Ne çıkarsa artık yiyorum ve bundan sonra yarın sabah uyanır uyanmaz artık her şeyi yiyeceğim galiba. Ama şimdi umarım her şey çıkabilir ya da pizza çıkabilir. Ki sanırım bonus kağıt çıkarsa her şey yine pizza yiyeceğim. Canım çok pizza çekiyor. Sebebini bilmiyorum. Bunları yazdığımdan beri canım sadece pizza çekiyor. Böyle delirdim artık. Yine karıştıralım. Şunu aldım. Allah'ım, Allah'ım. Bu arada ıspanak dışında ne çıkarsa çok okeyim. Bir şekilde atlatırım. Çilek falan var zaten. Çok bir şey yok. Açıyorum. Önce siz bakın.
Kurabiye mi? <laughs> Hiç aklıma gelmemişti kurabiye. Ben çilek falan çıkar sandım. Aç kaldım bu gece. Ama her şeye rağmen 6 öğünü bitirdik diye düşünüyorum. Gönül isterdi ki bir pizza çıksın. Bonus çıksın. Her şeyi şöyle bir şapur şupur yiyeyim. Ama hayat bazen böyle garipti. Kurabiye yemeye gidelim. Geldim. <laughs> Allah! Açıktan bağışıklığım bozuldu. <laughs> Konuşamıyorum. Kurabiyem burada. Böyle kurabiye canavarının kurabiyesine benzesin diye. Hep beraber böyle bu şekilde bir kurabiyemiz var. Sıcacık bu arada ve garip bir şekilde 2 gündür sanırım yediğim yemekler arasındaki en güzeli. Çünkü burger de çok harika değildi ama bu kurabiye bence çok harika. Harika kokuyor yani. Dur bakayım. 2 günde 6 öğün yedik. Siz lütfen bunu yapmayın bu arada. Bu böyle çok sağlıklı bir şey değil. Ben öyle ruh hastasıyım ben. Benim de yapmamam lazımdı ki kendimi şu an nasıl savunacağımı bilemedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, öptüm.